Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere sebzeli bulgur pilavımı paylaşacağım. iki su bardağı pilavlık burgulumuz var. iki üç tane biberimiz, bir tane havucumuz, bir tane patlıcan, dört tane domates, dört tane kuru soğan, dört beş diş sarımsak, bir yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı biber salçası, bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı nane, bir tatlı kaşığı tuzumuz. Yapımına başlıyoruz. Malzemelerimizi sırasıyla doğradık, hazırladık. Sırasıyla şimdi yağla soteleyeceğiz onları. Yağımı ilave edip soğanımı kavuracağım. Bir fincan yağımızı ilave ettik. Şimdi soğanlarımızı soteleyip sırasıyla öbürlerini de ilave edelim. Bir tatlı kaşığı tuzumuzu da ilave edip kavurma işlemine başlıyoruz. Soğanlarımız kavruldu. Sarımsağı da kokusu çıksın diye onu da kavuracağım biraz. Biberi de kavuracağım. Havucunu da soteleyeceğim. Patlıcanlarını da soteleyeceğim. Salçasını da güzelce soteleyeceğim. Güzelce biraz kavrulsun. Domatesini de suyunu çekene kadar şöyle biraz kavuracağım onları. Pilavlık bulgurunu da döküp karıştıracağım şöyle güzelce. Nane ile karabiberini de üstüne ekliyorum. Şimdi et. Önceden tavuk suyum vardı. Onu ilave ediyorum.
Suyunu da ilave ettim. Tavuk suyum vardı önceden. Kısık ateşte kapağını kapatıp pişirmeye bırakacağım. Yemeğimiz hazır. Patlıcanlı, zebzeli çok değişik bir tarif yaptım sizlere. Mutlaka denemenizi isterim. Bizleri izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.